Merhaba arkadaşlar, peynirli dizmana yapacağım ve sizlerle de tarifini paylaşıyorum. Yoğurma kabının içine bir su bardağı ılık suyumuzu koyalım. Bir su bardağı da ılık süt. Bir yemek kaşığı şeker. Karıştırdım şeker erisin diye. Bir paket mayamı da koyuyorum. Yine karıştıralım. Yarım su bardağı daha ılık su koyuyorum. Aynı bardakla. Az önce süt koyduğum bardak. dört su bardağı unumun hepsini içine ekleyeceğim. Silme şeklinde bir yemek kaşığı tuz. Karıştıralım.
Buraya buraya buraya. Hayır gel, anne orada çalışacak, gel.
Biraz daha un gerekiyor. Yoğururken onu ekleyeceğim. Yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Biraz daha un yanıma getirdim. Yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyorum. Hamur yeteri kadar yoğruldu. Kıvamı güzel. Elimizi hafif yağlayarak hamuru düzeltelim ve üstünü kapatıp yarım saat mayalandıralım. Zamanınız varsa bir saatte bekletebilirsiniz.
Hamura toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Kıvamı da orta yumuşaklıkta arkadaşlar. Ne çok yumuşak oldu cıvık, ele yapışan, ne de sert bir hamur. Hafif elime yağ döktüm. Hamuru düzeltip üstünü kapatacağım. Ve yaklaşık yarım saat, hatta zamanınız varsa bir saat bekletin, mayalansın. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Yağ sürmezsek o zaman e, streç yapışıyor hamura. Bu şekilde üzerine hafif yağ sürerseniz bütün hamurların o zaman e, streci çıkartması kolay olur. Elime çok az un aldım ve hamurun havasını alıyorum. Hamuru üç eşit bezeye böleceğim. Mutfak bezimizle kapatalım ve on dakika dinlendirelim. Onu biraz tezgaha serpiyorum. Bir tane bezeyi alıp açalım arkadaşlar. Çok ince olmasına gerek yok. Beyaz peynirimizden hamurun üzerine ilave ediyorum. Rulo yapın. Diğer iki hamuru da aynı şekilde hazırlayacağım hemen.
Fırın tepsimizi sıvı yağla yağlayalım. Kestiğimiz hamurları içine yan yana koyacağım. İki parmak kalınlığında kesmeniz yeterli. Şu şekilde. Peynirli tarafını getirip
Bilgisayarda işin var mı?
fırın tepsimize yan yana dizelim. Üstünü temiz bir bezle kapatalım ve tepsi mayası olması için yarım saat bekletelim. Mayalandıktan sonra üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Bir su bardağı yoğurdum var. Kabıma döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. iki tane yumurta. Çırpalım. Mayalandıktan sonra üzerine dökeceğiz bu sosu. Gördüğünüz gibi hamurlarımız mayalandı. Yaklaşık yarım saat beklettim. Bu şekilde oldu. Zaten bu ara havalar sıcak biliyorsunuz. Hemen mayalanıyor. Tepsi mayası bu tarifte şart. Mutlaka yapın. Hazırladığımız sosu üzerine dökelim. Fırını da yüz doksan derecede alt üst ayarda açıp ısıttım. Sıcak fırına koyup alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Daha çok sıcak ama sizlere sonucu göstermek istiyorum. Yumuşacık. Pamuk pamuk maşallah, harika olmuş. Tarifimin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.